Evet, bugün burada hepinizin de bildiği gibi Türk spor tarihinde benzeri olmayan bir ekonomik ortaklığı ve vizyon birlikteliğini kamuoyuna resmi olarak duyurmak için buradayız. Biliyorsunuz gayri resmi zaten bir haftadır yoğun bir şekilde bu işbirliğimiz konuşulmakta. Kısaca söylemek istersem son derece gururluyuz, son derece heyecanlıyız. Öncelikle Burak Bey'in de ifade ettiği gibi bugüne kadar camiamızın değerlerine ve büyüklüğüne yakışır bir işbirliğiyle bizlerle omuz omuza yürüyen bir önceki stat sponsorumuz Sayın Murat Ülker'e ve Ülker grubuna camiamız adına en içten teşekkürlerini, şükranlarımı sunmak isterim. Başka yerlerde işbirliğimiz, sponsorluklarımız aynen devam etmektedir. Ülker grubu Fenerbahçe dünyasının her yerindedir. Onlara özellikle teşekkür etmek istiyorum ve bize demin Burak Bey'in anlattığı global bir marka arama konusundaki vizyonumuzu, çalışmalarımızı, araştırmalarımıza da siz çocuklar gidin bakın, iyi bir şey bulun. Sıkıntı olursa da ben buradayım ve bulabileceğimiz en iyi sponsorumuzu da bulmuş olduk. Hem global hem de gönülden Fenerbahçeli. Ben Hamdi Bey'le ilk tanıştığımda Davos'ta tanışmıştık. O zaman ne yöneticiydim ne de başkandım. Ve benim ilgimi bir şey çekmişti. Bana ilk gösterdiği şey telefondaki videosunda çocuklarının New York'ta evde Fenerbahçe formalarıyla oyun oynadıklarını göstermişti. Ya dedim, bu kadar sene Türkiye'den uzak kalmış ama Fenerbahçe'den bir gram uzak kalmamış olması beni çok etkilemişti o zaman. Şunu söylemek istiyorum gururla ve buna da imkan sağladığı için Chobani grubuna teşekkür etmek istiyorum. Gerçekleştirdiğimiz bu yeni sponsorluk anlaşması Türkiye'de bir spor kulübünün imza attığı en yüksek montanlı stratejik işbirliklerinden biridir. Belki de en yükseğidir. Bunun altını çizmek istiyorum. Uzun vadeli bir yolculuk. Şunu da söylemek istiyorum. Stadımıza ikinci defa sponsor alıyoruz, sponsor ismi alıyoruz. Bu Avrupa'da yeni gelişen bir olay. Dikkat edin, çok fazla statta sponsor ismi yoktur. Ve bizim yaptığımız araştırmalara göre bizim buradaki yaptığımız anlaşmada da Avrupa'da en yüksek seviyede olan anlaşmalardan bir tanesidir. Yani kısacası geçen hafta da Yüksek Divan Kurulu'nda söyledim. Chobani ve Adidas sayesinde kendi alanlarında iki tane sponsorluk, rekor sponsorluğa imza attık. Ama daha da önemlisi, demin Hamdi Bey de söyledi, bu daha başlangıç dedi. Fenerbahçe ile Chobani, yani iki dünya markası sadece bugünü değil, geleceği de inşa etmek için el sıkışıyor.
Chobani markasıyla ve onun değerli kurucusu Sayın Hamdi Ulukaya ile başlattığımız bu yolculuk sadece bir sponsorluk değil, bir hayal, bir vizyon ortaklığıdır. Fenerbahçe'ye olan aidiyeti, bu topraklara olan inancı, vizyoner bakışı ve çocukluk hayallerinin gerçekleşmesiyle bu anlaşmanın ardındaki itici güç Hamdi Ulukaya olmuştur. Ve ona tekrar camiamız adına şükranlarımı iletiyorum. Tabii biz tepede anlaştık. Bir de bu anlaşmanın gerçekleşmesini sağlayan bir ekip var. Onlar da bu masada oturuyor. Yani yeğeni Hatime Hanım ve ekibi ajansla beraber 4 günde, 5 günde yıllardır olan bütün markalaşmayı bir yerden aldı, bir yere çevirdi. Gece gündüz çalıştılar. Bir kısmını videoda gördünüz. Onlara teşekkür ediyorum. Mehmet Lütfi Kırdar, isminden de bileceğiniz gibi o aileye mensubu. Kırdar ailesi. Biz aile dostuyuz. Yıllardır tanışırız. Mehmet yıllardır Amerika'da oturdu ama ne tesadüftür ki Mehmet hayatındaki ilk Fenerbahçe maçına ben götürdüm onu küçükken. Nereden nereye? Hayat gerçekten küçük. Ve tesadüfe bakın ki aynı hocadan dayak yediğim kardeşim Tarkan Gürkan da yıllardır Chobani'nin CFO'luğunu yapıyor ve hepsi de Fenerbahçeli. Yani böyle bir tesadüf, böyle bütün yıldızların aynı şekilde sıralanması kolay kolay olacak bir iş değil. Dolayısıyla ekibe de çok teşekkür ediyorum. Hamdi Ulukaya'ya ve ekibine de sadece bir iş ortağı olarak değil, Fenerbahçe bir yol arkadaşı, bir omuzdaş olarak şahsım ve camiamız adına çok çok teşekkür ederim. Birlikteliğimizin iki marka içinde hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu anlaşma sadece bir ticaret anlaşması değil, bir hayale verilen sözdür. Chobani'nin temsil ettiği girişimcilik ruhu, insan odaklı yaklaşımı, bizim Fenerbahçe olarak taşıdığımız ruhla çok benzerlikler taşımaktadır. Bugün burada attığımız imzalarla sadece mabedimizin yeni ismini açıklamıyoruz. Fenerbahçe'mizin kendi ayakları üzerinde duran, üreten ve her geçen gün daha da büyüyen bir kulüp olma yolundaki kararların altını kalın çizgilerle çiziyoruz. Sevgili Fenerbahçeliler, sevgili camiam, biz bu yola çıktığımızda kulübümüzü sadece sportif başarılarla değil, mali disipliniyle, kurumsal yapısıyla, şeffaflığıyla ve itibarıyla da örnek bir yapıya kavuşturma sözü vermiştik. Bu anlaşma o sözün, o vizyonun, o inancın somut bir yansımasıdır. Bu nedenle biz bu birlikteliği sadece sponsorluk değil, stratejik bir ortaklık ve uzun vadeli bir yol arkadaşlığı olarak görüyoruz ve inanıyorum ki bu başarılı işbirliği ileride çok daha güzel meyveler de verecektir.
Dolayısıyla Fenerbahçe'miz global bir marka olma yolunda kararlı bir şekilde adım adım ilerlemektedir. Fenerbahçe gibi Türkiye'nin en köklü, en güçlü ve en etkili camialarından biriyle işbirliği içerisinde olmak elbette Chobani gibi bir dünya markası içinde markanın değerlerini, vizyonunu ve topluma olan bağlılığını yansıtan son derece güçlü bir ortaklıktır. Değerli misafirler, bu anlaşma sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk sporunda geleceğine duyulan güvenin de bir göstergesidir. Bu sezon Avrupa sahnesine çıktığımızda formamızda Chobani ismini taşıyacağız. Daha evvel de belirttiğim gibi. Aslında biz uzun zamandır, yani hiç sponsorluk falan söz konusu değilken Hamdi Bey'le ya İstanbul'a geldiğinde bir maçta beraber olalım. İstanbul'a geldiği zaman ya takvim uymuyor ya deplasmandayız. Bir türlü gerçekleşmedi. Ne enteresan bir tesadüftür ki Hamdi Bey'le burada seyredeceğimiz ilk maçta Hamdi Bey şirketi Chobani'nin ismi olacak, stadımızın ismi ve Chobani formalarıyla da Avrupa'da giyeceğimiz Chobani formalarıyla da bugün maça çıkacağız. Yani bütün bunu biliyorsunuz, ben batıl inançları yüksek olan biriyim ama bütün böyle yıldızların aynı çizgide olması beni gelecek için de çok ümitlendiriyor. Dolayısıyla sponsorluğumuzun iki tarafa da hayırlı olmasını, Fenerbahçe'mize şans getirmesini temenni ederim. Fenerbahçe sadece sportif anlamda değil, marka değerinde, ekonomik gücünde ve vizyoner işbirliklerinde de Türkiye'nin öncü bir kulübüdür. Tekrar hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize inandığınız için, Fenerbahçe'ye inandığınız için ve inanıyorum ki hep beraber güzel işlere imza atacağız. Yaşasın Fenerbahçe. Herkese teşekkür ederim basın toplantısına katıldığınız için.